Korkma, sönmez bu şifatlarda yüzen al Sönmeden yurdumun üstünde tenen sunacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimin direncak. Çatma, kurban olayım, çehrine ey nazlı yer. Kahraman bir gül, ne bu şiddet bu cirer. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı milletimin istiklal. Ben ezerden bildi, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşırım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşırım. Yırtarım dağları, enkinlere sığmam taşırım. Garbına falkını sarmış saçeli zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusum, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş, Gördüğümü alçakları uğratma sakın. spirit gövdenin dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana var ettiğin günler yap hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefelsiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atana. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatını. Kim bu cennet vatının uğrunu almaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyalı cuda Ruhumun sende ilahi şu durancak ancak emeli. Değmesin mabedemin göğsüne ama Bu ezanlar ki şehadetli dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeler. O, o, zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşı değer belki başım. Dalgalan senle şafaklar gibi ey şanlı Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi yerler. Ebediyen sonu yok, ırkıma yok izdikler. Hak'tır ür yaşamış bayrığımın hürriyet. Hak'tır katıpan milletimin istiklal.